Evet kıymetli öğrencilerim, bu hafta tekrar dersimizde sözcükte anlam konusunu işleyeceğiz. Geçen hafta paragrafta anlamı işlemiştik ve 2 hafta etkinliklerini bol bol çözdük. Bu hafta da sözcükte anlam konusunun tekrarıyla devam edeceğiz. Ve siz hepiniz bu konuları bildiğiniz için sizler için de tekrar niteliğinde olacak ve çok güzel ilerleyeceğimizi düşünüyorum. 2 haftalık konumuz şu an sözcükte anlam konusu ve başlıyoruz. Sözcükte anlam. Sözcükte anlam deyince neleri göreceğiz? Tabii ki de hepinizin bildiği olmazsa olmazımız neyi göreceğiz? Gerçek anlam. Gerçek anlam. Şimdi açacağız bunları. Burada tek tek açıklamaya gerek yok. Mecaz anlam, terim anlam, somut anlam, soyut anlam, çok anlamlık. Biz bunun yanında bir de size neyi göstermiştik? Yan anlamı göstermiştik. Şu an bu tablomuzu tek tek açalım bakalım. Gerçek anlam. Gerçek anlam nedir? Şu an ben size sorduğumda umarım şu cevap veriyorsunuzdur. Öğretmenim, sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamı. Lütfen unutmayın, ilk anlam. İlk anlamsa kesinlikle o nedir? Gerçek anlam. İlk anlamsa ben diyorum ki kesinlikle bu gerçek anlamdır diyorum. Mesela ben size göz diye bir organı çizdim değil mi? Göz deyince aklınıza ne geliyor? Göz. Çiziyorum. Göz. Görmeye yarayan nedir bu? Görmeye yarayan organ değil mi? Görmeye yarayan organ. Mesela bir örnek veriyorum. Çocuğun gözleri çok güzeldi. Bu gerçekten benim burada bahsettiğim göz, organ olan göz mü? Evet. O zaman burada ne vardır? Gerçek anlam vardır diyorum. Peki geldim kapı. Kapı deyince aklımıza ne gelir? Böyle içeri girmemiz için yarayan, bastığımız, anahtarla açtığımız bir şeydir değil mi? Peki bakıyorum. Çelik kapılar hırsızlar için caydırıcı bir unsurdur. Çelik kapı. Buradaki kapıyla benim bu ilk aklıma gelen sözcükteki ilk anlam bu mudur? Evet. O zaman ben buna gerçek anlam diyebilir miyim? Evet. Peki bakıyorum, aramak neydi? Kaybolan bir şeyi bulmak ya da bir şeyi taramak. Bu anlamda mıydı aramak? Bakıyorum. Dükkan içinde gözleriyle bir şeyler aradı. Evet, ben size şu an desem ki masamdaki kalemi bana ver. Hemen gözlerinizle arayıp verirsiniz değil mi? O zaman buna da mı gerçek anlam diyorum? Evet. Yara neydi? Vücudumuzda işte düşme sonucu, yaralanma sonucu oluşan bir hasarın belirtisiydi değil mi? Bakıyorum, dizimdeki yara için doktor krem verdi. Evet, bu benim bahsettiğim şu vücudumda bir hasar sonucu oluşan bir şey mi? Evet, o zaman buna da gerçek anlam mı diyorum? Evet. Peki mecaz anlam neydi? Mecaz çok önemli. Bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak yeni anlam kazanması. Yani gerçek anlamdan uzaklaşacak ve yeni bir anlamı olacak. Bakıyorum.
Normalde yazı. Yazı deyince benim aklıma ne geliyordu? Mesela bu benim bir defterim olduğunu düşünün. Ben şu an buralara bir şeyler yapıyorum. Ne yapıyorum? Yazı yazıyorum değil mi? Yazı bu demekti. Peki o zaman bakıyorum şimdi. Yazı buydu. Bakıyoruz şimdi. Onun yazısı da bu hasreti çekmekmiş. Nasıl yani? Yazı bir insan mı? Hasret çeken bir şey mi? Hayır. Onun yazısı ne demek? Onun kaderi değil mi? Alın yazısı deriz hatta. Yani burada gerçek anlamdan tamamen uzaklaşıp yeni bir anlam mı kazandı? Evet. Peki kapalı neydi? Mesela işte ışığın kapalı olması, gittiğiniz yerin kapalı olması. Yani açık olan bir şeyin kapalı olması değil mi? Peki bakıyoruz açık olmaması. Oldukça kapalı bir çevrede yetişmişti. Nasıl yani? Işıksız bir yerde mi? Ya da nasıl yani? Açık olmayan bir yerde mi? Hayır. Bu ne demek? Oldukça kapalı bir çevre. Yani aynı görüşlü insanlar değil mi? Farklı görüşü olmayan kapalı çevre. Yani hep aynı çevre demek değil mi? Aynı insanlar, farklı görüşlere karşı olan insanlar. Peki baktım. Yara. Yara ne demiştik? Dizimizde işte mesela üstteki örneğimize bakıyoruz hemen gerçek anlamda. Dizimdeki yara için doktor krem verdi. Vücudumuzda bir hasar sonucu oluşan bir şeyin neydi? Tepki göstermesi. Yara. Bakıyorum peki buradakiyle o aynı mı? Konuyu kapatalım. Yaramı daha fazla deşmeyin. Yaramı diyor. Burada nasıl yani? Elimde bir makas var. Makasla yaranı mı deşiyorum? Bunu mu demek istiyor? Hayır. Ne demek istiyor? Konuyu bana hatırlatma. Yaramı daha fazla deşmeyin. Acımı bana daha fazla yaşatmayın. Yani gerçek anlamından tamamen ne yaptı buradakiler? Uzaklaştı değil mi? Gerçek anlamdan uzaklaştı. Ve ne kazandı? Yeni anlam kazandı. Lütfen unutmayın. Peki terim anlam. Ben size terim anlamı anlatmadan önce defterinize çizdirdiğim şeyler aklıma geliyor. Üçgen çizdirdim. Sonra futbol topu çizdirdim. Sonra ne çizdirdim? Nota çizdirdim. Değil mi? Notaydı bu. Sonra sahne yani dekor çizdirdim değil mi? Bir sahne vardı. Sahnenin ortasında bir tane adam vardı. Peki. Ben ne? Üçgen. Neyin terimi? Matematik. Top. Neyin? Sporun. Peki müzik. Neyin? İşte nota. Müzik dersinin dedim. Peki bu sahne, dekor bunlar neyin? Sanat değil mi? Peki şimdi bakıyorum tam tanım neydi? Bir bilim, sanat dalıyla veya bir konuyla ilgili özel ve belirli bir kavramı karşılayan sözcük. Bunların terimlerinin kullanılması diyorduk. Bilim, sanat, meslek. Tamam. Peki bakıyorum o zaman. Burdur'daki depremde 4 kilometre fay kırığı oluşmuş. Fay bu neydi? Depremler. Fen dersiyle ilgili değil mi? Peki O zaman burada bir terim anlam var mı? Evet, terim bu. Peki, karaciğerindeki tümör derhal alınmalı dedi doktor. Tümör, doktorluk terimiyle ilgili bir şey mi? Evet. Peki Yunus Emre'nin dizeleri, dize, edebiyat, Türkçe ile ilgili mi? Evet. O zaman ne? Herhangi bir bilim, sanat, meslekle ilişkilendirildiğinde biz ne diyoruz? Terim anlam vardır. Peki devam ediyoruz. Ufak bir etkinlik yapalım sizinle. Ne diyor? Gerçeğin yanına G, mecazın yanına M, terim anlamının yanına T yapın diyor. Biz işaretleyelim. Yıkıldı. Yıkılmak denince aklınıza ne geliyor? Duran bir şeyin devrilmesi. Aldığımız haberden sonra babamla annem yıkıldı. Annemle babam eşya mı? Hayır. O zaman ne? Annemle babam yıkıldı, üzüldü değil mi? Yani mecaz anlam. Yeni bir anlam kazandı. Üzüldü, kırıldı. Yani böyle mahvoldu demek. Peki bakıyorum. Meridyenlerin boyları dünyanın her yerinde eşittir. Meridyen. Siz bunu sosyal dersinde de görebilirsiniz. Meridyen. O zaman bu nedir? Terimdir değil mi? Peki koskoca ağaç 10 balta darbesiyle devrildi. Devrilmek neydi? Var dik duran bir şeyin yıkılması diyebilir miyiz? Devrildi. Var olan bir şeyin düşmesi. Evet. Peki o zaman burada devrildi gerçek anlamında mı kullanıldı? Evet. Aydınlattı. Aydınlatmak karanlık bir yeri bir ışık vasıtasıyla aydınlatmak. Peki öğretmenimizin verdiği bilgiler bizi aydınlattı. Nasıl? Biz karanlıktaydık da o bilgiler sayesinde ışık mı geldi? Hayır. Bizi aydınlattı derken ne yaptı? Bizi bilgilendirdi. Yani yeni anlam kazandı. Yeni anlam kazandı. Gerçek anlamdan uzaklaştıysa mecaz. Peki canlıların hücrelerini mikroskopla inceledik. Hücreler neyle ilgiliydi? Fen bilgisi terimi değil mi? Devam ediyorum. Kahvenin taştığını gören babam anneme köpürdü. Aa, nasıl yani, babam köpük mü? Yani babam bir su mu böyle kaynayınca kaynayınca köpüren mi? Babamın baloncukları mı çıkıyor? Hayır. Burada neydi? Sinirlendi. Yani yeni bir anlam kazandıysa mecaz. Peki elindeki ince iple poşetin ağzını bağladı. Evet, ince ve kalın değil mi? Mesela bir ince çizdim, bir kalın çizdim. Evet, kalın ip halat diyebiliriz. İnce ip de şu bir şeyimiz dikilince kullandığımız ince ip diyebiliriz. Yani böyle bir şey var mı? Evet, bu gerçek anlam mı o zaman? Tabii ki de evet diyorum. Devam ediyoruz o zaman. Somut anlam. Ben size somut anlamdan önce 5 duyu organımızı hatırlatmak istiyorum. Somut anlamı yazmıyorum şimdi. 5 duyu organımız, gözlerimi de çizeyim. Gözlerime şunlarımı da çizeyim. Hatta kirpiklerimi de yapayım. Tamam. Kulaklarım da olsun.
Tamam. Ve ellerim de olsun değil mi? Ay, ellerim de çok çirkin oldu ama neyse, tamam. Tamam. Şimdi 5 duyu organımı öğreneceğim. 5 duyu organım. Nedir benim 5 duyu organım? Gözlerimle ne yaparım? Görme, değil mi? Burnumla ne yaparım? Koklama. Ağzımla ne yaparım? Tatma. Kulaklarımla ne yaparım? Duyma. Ellerimle ne yaparım? Dokunma. Peki ben bir de somut anlamın size bir kopyasını vermiştim. Somut neydi? Bence şu an gördünüz hemen. Simit değil mi? Mesela ben kantinden çok güzel bir simit aldım. Taze taze. Ben o simidi görebilir miyim? Evet. Ben kokusunu duyabilir miyim? Evet. Ben tadabilir miyim? Evet. Çıtırtısını duyabilir miyim? Evet. Zaten en başta alınca ne yapıyorum? Direkt simide dokunuyorum. Peki ben bunu neden yazdım öğretmenim? Bunu neden yazdınız? Tanıma bakalım o zaman. 5 duyu organımızın herhangi biriyle algılayabildiğimiz kavramlara ne diyoruz? 5 duyu organımızın herhangi biriyle değil mi? Peki simitten aklınıza gelsin. Simit somuttu. Simide dokunabiliyorum, görebiliyorum, tadabiliyorum, duyabiliyorum, kokusunu hissedebiliyorum, kokusu koklayabiliyorum, hissedebiliyorum. O zaman neydi? 5 duyu organının herhangi biriyle algılayabildiğime ben ne diyorum? Somut. Yani simit. Örneklerime bakıyorum. Hava. Şimdi hepiniz elinizi sallayın, tamam mı? Böyle bir rüzgar esiyor değil mi? Hava soğudu. Havayı hissedebiliyor musunuz hepiniz? Evet. Ben bunu dokunma organım olan derimle hissediyorum. Var burada. Biberin acısından gözlerimiz yaşardı. Acı, ben nasıl acıyı hissederim? Tadarak değil mi? Dilimle, ağzımla. Peki, gül kokuları arasında ilerliyorduk bahçede. Koku, ben nasıl alırım? Diyorum ki bu sınıf mis gibi kokuyor. Burnumla aldım değil mi? Peki müziğin sesi 10 kilometre uzaktan bile duyuluyordu. Müziğin sesi, ses kulaklarımla duyarım. Ortalık gözler alabildiğince yeşildi. Yeşil gözlerimle görebiliyorum. Yani 5 duyu organımızdan herhangi biri kullanıldı mı? Evet. Size sorularda şöyle sorar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün ya da renkli yazılmış sözcüğün anlamı somut anlam değildir? Burada A, B, C, D verilmiş olsun. E şıkkında diğerinde verecek. Bakalım peki. E. Soyut anlam. 5 duyu organımın herhangi biriyle algılayamadım. 5 duyu organımın hiçbiriyle algılayamıyorum ben, değil mi? Ben burada da size yine benim çöp adamımı çizdim. Çöp adamım ne diyordu? Mesela ben çok üzüldüm. Annemle tartıştım. Annemi kırdığım için o kadar üzgünüm ki. Sonra Kendi kendime odamda oturuyorum, diyorum ki aa, aklıma bir fikir geldi diyorum, değil mi? Ben fikri duyabilir miyim? Hayır. Dokunabilir miyim? Hayır. Tadabilir miyim? Hayır. Görebilir miyim? Hayır. Peki ne kaldı? Duyma, görme, hissedebilir miyim? Hayır. Duyabilir miyiz dedik? Hayır. Bir dakika bakıyoruz. Duymayı yaptık. Duyamayız. Peki görmeyi yaptık. Göremeyiz. Tatmayı yaptık. Tadamayız. Dokunmayı yaptık. Dokunamayız. Peki koklayabilir miyim? Hayır. Onu da yapamıyorum. O zaman 5 duyu organımın hiçbiriyle algılayamadıysam aklıma fikir gelsin. Bakıyorum. Vicdan. Vicdana koklayabilir miyim? Duyabilir miyim? Dokunabilir miyim? Tadabilir miyim? Görebilir miyim? Hayır. Öğretmenim vicdanı görüyorum. Peki size şunu dedim. Vicdanı getir bana. Siz bana somut olarak getirebilir misiniz? Hayır. Dayım çok olmasa da cimri. Hiçbir zaman Türk'ün umudu bitmez. Umut. Dün seni yine rüyamda gördüm. Şimdi toplu bakıyorum. Vicdan, cimri, umut, rüya. Herhangi birini koklayabiliyor muyum? Hayır. Duyabiliyor muyum? Hayır, sesleri yok. Dokunabiliyor muyum? Hayır, bir nesne değil, var olan bir şey değil. Tadabiliyor muyum? Hayır. Görebiliyor muyum? Hayır. Bana bir zaten eğer getiremediysem, ben dokunamıyorsam göremiyorumdur da, değil mi? O zaman bu da soyut anlamdı ve çok anlamlılık. Size şöyle sorar soru. Hatta ben şuraya tahtayı sildi ve şunu yazıyorum. Annem tezgahı sildi. Annem tezgahı sildi. Geldim şimdi. Şunu yazıyorum şimdi sorumu. Yukarıdaki cümlelerde sildi kaç farklı anlamda kullanılmıştır? Peki. A 3, B 4, C 5, D 6, E 2. Peki bakıyorum şimdi. E şıkkı olabilir, olmayabilir. Şimdi ne dedik? Bir sözcüğün birden çok anlamını ifade eden şekilde kullanılması. Ben size sildi dedim. Silmek deyince aklıma ne geliyor? Kirli bir yerin temizlenmesi değil mi? Temizlenmek.
Peki attığı 3. gol ile takımı sahadan sildi. Takımı sildi mi? Yani temizledi mi? Hayır. Oyunda ne gösterdi? Üstünlük. Yani burada farklı bir anlam. 1 değil mi? Peki yalan söyleyeni affetmem, silerim. Peki üstünlük mü gösteririm ya da temizler miyim? Hayır, yok sayarım. İkinci anlam. Onun fikirleriyle karanlığı sileceğiz. Karanlığı ne yapacağız demektir bu? Yok edeceğiz değil mi? Üçüncü anlam. Bazı numaralar rehberimden silinmiş. Temizlenmiş mi? Farkında olmadan, bakın bu evet temizlenmiş olabilir ama burada farkında olmadan yanlışlıkla 4. Peki tahtayı sildi. Burada hangisi? İlk aklıma gelen gerçek anlam, yani temizledi. Annem tezgahı sildi. Burada da temizledi anlamında, yani bununla şu üstteki aynı. O zaman kaç farklı anlamda kullanıldı? 5. Ve çocuklar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Burada konumuz bitmiştir ve her zamanki gibi yine 2 hafta süreniz var. 2 haftalık bu süre içerisinde ne çözmeniz lazım? 100 tane soru ve bana bunu ailenizin imzasıyla beraber atmanızı istiyorum. Konumuz çok basitti. Lütfen 100 tane soruyu sindire sindire 2 hafta boyunca çözmenizi rica ediyorum. Hoşça kalın.